Köye gittiğimde her şey çok normaldi. Burada bir sürü köylüler kendisiyle sohbetleşiyor ve burada da çok güzel evler vardı. Burada yataklar falan güzel bir köydü. Zaten her köyde olabilecek kadar güzeldi. Ama köylüler de çoktu. Ahalisi çok olan köylünü, köyü ben çok severdim. Bir an pencereden gördüğüm beni şaşırttı. Bu ne lan? Ah, bu ne? Bir oyuncu. Bir oyuncuydu. Hatta Didla'ydı. O da çok iyi bir dostluk yaptık. Ve onun da çok güzel evi vardı. Sandığı da vardı. Sandığın içinde az şey olsa bile de bir tane pantolonu vardı. Pantolonu da özel köylü pantosuydu. Çok güzeldi. <laughs> Tabii ki öyledir. Güzel oluyordu. Devam çok iyiydi. Çok iyi bir köydü.
Bir hafta sonra.
Bir hafta geçtikten sonra ben çiftçiye yardım ederken birden köylünün çığlığını duydum.
Yardım et, yardım et.
Ben de hemen onun yanına koşmaya gittim. Koşuyordum, koştum, koştum. Telaştan başka evlere girdim. Ama oradan da çıkıp arkadaşımın evine gittim. Gittim, gittim. Evim çattıkta ne olsa yakışıdı. Dedi ki bana özel köylü pantosu kayboldu. O panto kaybolduysa her şey çok kötü oldu demeli. Didlay, benim arkadaşımın pantolonunu çalamazsınız. Ve ben de artık dedektife başladım. Dedektif Gözüpek. Harika iki. Evet, harika iki. Bugün de dedektiflik yapacağım. Ve dedektifin sonu çok iyi olacak. Merak etmeyin. Köylülerden soruşmaya başladım. Köylüler de bir şey söylemiyordu. Bazılarına sordum dediler. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Köylülere inanıyordum. Çünkü burada çok arkadaşlık var. Köylüler beni çok şaşırttı. Daha sonra Yağmacı Kalesi'ne aklıma geldi. Yağmacı Kalesi'ne gittim, gittim, gittim. Bazılarına soruştum, hiçbiri hiçbir şey söylemedi. Dedi ki biz bilmiyoruz. Zombilerden soruştum, onlar dedi bilmiyoruz. Çok koruyucu biber. Koruyucu biberden de soruştum, hala bir şey yoktu. Daha sonra kralları Romos'la konuştum. Romos'un sağ kolu vardı. Zomo sağ kol. Onun sağ kolundan da soruştum, hala bir şey anlamadım. Onlarda bir şey yoktu. Sanırım onlar gizliyordu.
Ama hiçbir şey yoktu. Sandıklarına da baktım, hiçbir şey yoktu ama eşyalar almaya başladım. Çünkü bizim köyde çok lazım olan eşyaların hepsi buradaydı. Daha sonra ise de sandıktan geçtim, gireyim. Nereye? Tabii ki Baltan köylülerin büyük villasına. O villaya gittim. Gitme fikrim vardı. Gittiğimde Blanken'den geçtim, gittim. Burada çok daha değişik şeyler oldu. Onlardan konuşmaya başladım. Onlar da bana hiçbir şey söylemedi. Bilmiyorum dedi. Ben de tabii ki buraya girdim. Burada da hiçbir şey yoktu. Her yer aktardım. Aktardım aktardım. Daha sonra buraya dönüp sandığa baktım. Hala sandıkta da bir şey yoktu. Bunlar hiçbir şey gizletmiyordu. Yani bunların da hiçbir suçu yoktu. Onların aklına gelirse yağma olduğunu olduğunu bilirdik. Yağmacılar köy yağmalayacağını bilirdik. Ama yağma falan sesi duymadık. Bu yüzden onlardan artık şüphelenmem gitti. O yüzden ben de diğer mertebelerde bakayım dedim. Diğer mertebelere bakmadan önce iyi kontrol edeyim dedim. Hala başka balta köylü bulmamıştım ki ondan da sorayım. Sormak için birini ararken hala havuz falan gördüm, yaptım ama hala bir şey yoktu. Daha sonra ben çıktım ki Mansion'a gideyim. Mansion'da belki olabilir. Çıktım ağaçların üzerinden ve Mansion'a gittim. O bir hırsız mı? Evet, hırsız balçık. Hatta bir oyuncu. Onu öldürmeye çalıştım ama bölündü. Daha sonra sandığa baktığımda tam olarak özel köylü pantosu oradaydı. Yoksa artık balçıkla köylülerin düşmanlığı da mı var? Neden acaba böyle bir şeyler yapsınlar? Daha sonra gittiğimde köye iyi haberi çattırmaya geldim. İyi haber ise de çok iyiydi. Tabii ki benim arkadaşım. Güzelce onun pantosunu verdim. Yani pantolonu. Pantolonu o vereyim ki daha sonra rahatlarsın. Şalvarının ne zamandır değişmiyordu. Pantolonu arkası çırıktı. Ve ben de bunu sandığa şimdilik koyayım. Yarın gelip, yarın gelip gizli bir sandık yaparız dedim. Daha sonra onu da koydum ve başladım. Artık onun uyuması, uyuması iyi olabilirdi. Köylüyü öldürmeye başladım ki bu başkasının evinde uyuyamazsın. Git kendi evinde uyu. Dışarıya çıkayım dedim ve çıktım. Çıktıktan sonra Bir anda yeniden köylünün sırtıklık yaparak geldiğini gördüm. Hala onu yeniden qayıttığında öldürdüm ve sonunda rahatlaştım. Artık köylüleri de kurtaran bir güzel dedektif, hatta bir süper kahramandı. Yarın olmuştu. Geldim, geldim, geldim. Minik bir köylü vardı. Evin kapağında emisini bekliyordu. Emisi de tabii ki Didla'ydı. Gittim güzel arkadaşım Didla'nın gizli sandığını yapmaya. Sandığı kırdım. Kırsana. Evet, kırdıktan sonra içerisine san yer kırdım. Yerin içerisine sandık koydum. Sandığın içerisine de eşyaları koymaya başladım. Nasıl Didlay? Ben iyi oluyor. Evet, eşyaları koymaya başladıktan sonra bir sürü eşyaları yerleştirdim. Pantolonu da yerleştirdim. Daha sonra bazı eşyaları da yerleştirdim ki o daha da iyi olsun. Daha sonra bir tane de kırmızı halı ekledim. Çok iyi oldu. Hemen envantere girip tahta götüreyim dedim. Tahtamı koyayım dedim ki artık hiçbir şey olmayacak, merak etme. Sen hırsızlık yapmayacaklar. Ben de artık çok rahattım. Ve bir köylüye cuman, az önceki köylüye cuman iki zombi gördüm. Hemen onları da, onları da kurtarmaya başladım. Kurtarmaya başladım ki artık ben bir kahramandım, hem de bir dedektif. Ben çok iyi bir dedektiftim. İki, ilki gold zırh giymiş zombileri öldürdüm. Altın zırhlılar ve gold zırhlılar. Çünkü goldla altın aynı şey. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Gelen videoda görüşene dek yine harika dedektif videolarında görüşeceğiz. Tabii ki.